Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu Konya'daki nargile evleri çok merak ediliyordu. O yüzden bugün bir tane nargile evine konuk olduk. Mehmet Samancı abimin evine konuk olduk.
Hoş geldiniz.
Şimdi yavaş yavaş bu nargile evlerin çıkma muhabbetlerini anlatacağız yavaş yavaş. Mehmet abi bize biraz bahsetsene ya, sen nasıl oldu bu işler?
Ben ben aşağı yukarı on beş yıldır nargile içen bir kişiyim.
Biliyoruz.
Ee, Büyülü Fener, Osmanlı Nargile. Sizin hep misafiriniz olduk. Siz de bizi ağırladınız. Bu nargile salonları kapandı. Yani geceleri kapalı olduğu için böyle herkes bir ev tutmaya başladı. Üç arkadaş, beş arkadaş, iki arkadaş. Herkes bir yerlerde nargile içiyordu. Biz de arkadaşlarla bir ev tuttuk. Burak arkadaşımız vardı, Sami arkadaşımız vardı, Cem. Bu arkadaşlarla aşağı yukarı on kişi planladık biz.
Kaç kişi abi?
on kişi.
Yani bizimki nargile evi değil, nargile kahve gibiydi artık yani. Yani hatta böyle de bir anımız var. Ee, günde beş altı tane nargile yakıyoruz. Burak nargile içiyor. Burak gece nargile içer dağılıkta hatta. Alttaki komşu su böyle adam bir hafta boyunca bizi hep dinliyormuş. Ses bu nargilelerde böyle çektikçe ses geliyor. Adam böyle banyoda oturuyormuş bir gün iki saat, salonda oturuyormuş, oturma odasında.
Suda kaçak var zannediyorum.
Adam evde bir kaçak var, su kaçağı var, ses.
Şey, nargile şişesinin gümbürtüsü aşağı vuruyor artık yani.
Evet, gümbür gümbür gümbür.
Çünkü bir tane nargile içilmiyor herhalde evde.
Evet, yani bir nargile yanıyor, altı tane.
Ortalama altı yedi tane nargile yanıyor sanırım.
Mangal yakıyoruz közde zaten yani.
He.
Közlemesi, nargilesi, tütünü yetişmiyor. Hatta alo abi tütün bitti diyoruz, tütün geliyor bize taksiyle. Öyle de bir durum var yani. Gece tütün geliyor. Adam geldi. Adam kapıya vuruyor vuruyor. Buyur abi dedik. Kardeşim ne yapıyorsunuz dedi ya. Nargile içiyoruz abi dedik.
He.
Kardeşim ben dedi evde bir haftadır dedi su kaçağı var diye dedi, uyumuyorum dedi ya. Ondan sonra adam artık en son ikra etti. Adam apartmandan taşındı. Ben dedi Allah belanızı versin. Adam binadan taşındı artık yani abi. Yani nargile evleri böyle çıktı yani. Ben öyle diyorum yani. Hatta burada da kendimiz arkadaşlarla oturuyoruz. Burada da Meram'daki bahçemiz. Buradaki arkadaşlarla eşimiz, dostumuz geliyor. Hatta hala devam ediyor yani.
Hala devam ediyor abi.
Evet arkadaşlar, biz de hafta sonu nargile içmeye buraya geliyoruz.
Evet.
Burası önde bahçesi var, arkada bahçesi var. Hayvanlarımız var. Hem burada sohbet ediyoruz, hem yemek yiyoruz, hem de nargile içiyoruz. Nargile kafe hasretimizi böyle gideriyoruz artık.
Abi eski günler güzeldi be.
Eski günler güzeldi. Turgay abi çok güzel köfte yapardı.
<laughs> Köfteyi acayip yapardı kapının önünde.
Evet, köfte yerdik.
Kapının önünde bir de köfte yapardık. Hem çiğ köfte var, bir de köfte yapardık değil mi?
Evet. Evet, köfte yapardı Turgay abi.
Turgay abim şimdi köfte kıyafetini giymiş, kapının önünde köfte yapıyor, tamam mı? Adam biri de gelmiş içeriye girmeye çalışıyor ama Turgay abim oranın sahibi olduğunu bilmiyor.
Evet.
Büyülü Fener'in sahibi. Köfte yapıyor ya kapının önünde.
Evet.
Adamlar zannediyor ki bunu ayrı bir köfteci yani. İçeriye geliyor, kornaya basıyor basıyor. Turgay abi de kapıyı açmıyor falan filan. Ona diyor ki aç lan kapıyı diyor falan filan. O da diyor ki açmıyorum lan şöyle böyle filan. Patronu çağır lan bana diyor.
<laughs> Bana diyor.
<laughs> Patronu çağır lan diyor.
Patron benim lan diyor. Patron benim lan diyor. Ne olacaksa olsun dedi.
Ya Büyülü Fener'de mesela çay ocağının yanı vardı. Orada sedirler vardı. Yani orada sedirde oturmak, nargile
Aynen.
Tabii tabii.
içmek. Oraya bir de hep belli kişiler otururdu yani.
Tabii tabii kimse kimsenin yanında oturamaz.
Müdavimler.
Aynen.
Ana kadro müdavim. Kemik kadro müdavim dediğimiz tayfa otururdu oraya, doğru.
Tabii. Tabii. Bizim oturduğumuz Osmanlı Nargile'de hatta bir yer vardı. Ya adam arkadan anlatıyor. Ya burada nargileyi elliye verseler içeceğim ama bizi oraya oturtmuyorlar diyordu yani.
<laughs>
Ya orada bir nargile içmek istiyorum diyor. Adam gündüz geliyormuş. Artık biz akşamları gidiyoruz ya oraya.
Oraya oturayım diyor.
Orada oturmak için adam gündüzleri geliyormuş. Yani nargile muhabbetleri, sohbetleri çok güzeldi.
Tabii canım eskiden.
Bir arkadaşımız akşam börek getirirdi, biri tatlı söylerdi. Yani hep sohbet, sohbet, sohbet. Çok güzeldi yani.
Ama Mehmet abi bir kişi iki kişi değil ki ya. beş yüz kişi dört yüz kişi nargile içiyor.
Aynen öyle. Yani bu çevremizdeki edindiğimiz arkadaşların çoğunu da ben bu camiadan edindim. Yani hep arkadaşlarımız, ailecek oturduğumuz arkadaşlar var.
Aynen öyle.
Turgay abi olsun, sen olsun, çok arkadaşımız var. Hep sevdiğimiz, saydığımız arkadaşlar yani. Hiç böyle içinden de yanlış bir arkadaş çıkmadı yani.
Sen ne içiyorsun abi nargile abi?
Ben anason içiyorum. Yeni yeni de ben şeye başladım. Bu meyvelilere başladım.
Ne? Meyveli çeşitler. Şimdi nargile de kendi alanında bir ayrıma giriyor.
Evet. Evet.
Ayrım demeyeyim de hep şimdi klasik nargile var. Bakın kahveci takımı. Mücahit kardeşim istediği için yeni nesil takımlar var. Artık yeni nesil tütünler çıktı.
Evet.
Biz biraz klasikte kaldık Mehmet abi.
Ben biraz, biz yaşlandık onun için.
Ama ben bir şey takip ediyorum.
Evet.
Mesela Mücahit Yaman da Türkiye'nin sayılı bloggerlarından.
Eyvallah.
Hepsi gider. Çok güzel meyveli çeşitler içerler. Olay biter. Bir bakmışsın elinde klasik takım, derin marpuç. Oturup nakhla çift elma ya da bari tek elma içerler.
Tabii canım.
Evet.
Yani dönüp dolaşıp doyacakları zaman yine bu takımda bu nargile içiyorlar. Aynen böyle.
Evet. Herkes buna mecbur dönecek.
Ya <laughs> bunun yeri çok ayrı.
Ben bunun yeri çok.
Ee, nargile içmek için tutulmuş buraya başta.
Bu evde de ailecek geliyoruz. Arkadaşlarımız geliyor.
Hmm. Arkadaşlar burası Konya'nın
Bu e, nargile camiasında, nargile kafelerde yaşadığın komik olaylardan bize biraz anlatır mısın ya?
Ya bu nargile camiasında komik olay çok. Bitmez yani. Bunu yani yaz yaz kitap olur.
Bitmedi.
Bir gün yani isim vermeyelim. Evde yatıyorum saat gece bir. Yine bu nargile evlerinden birisi. Kapıcı aradı beni. Alo Mehmet abi yetiş dedi. Ne oldu abi dedim. Abi gel dedi acil ya. Ne oldu abi dedim. Abi senin evden televizyon, kanepe, koltuk, halı. Abi adam biri atıyor diye. <laughs> Yok abi kimse atmaz dedim ya. Atıyor abi, yemin ediyorum atıyordu yani.
Arkadaşımızın biri orada nargileyi içmiş. O arada kafası biraz bozulmuş. Aşağıda da handbol oynayan üniversiteli arkadaşlar varmış. Onlara handbol oynamayın diye bağırıyormuş. Onlar da oynuyormuş. Tabi bu arkadaş da onlara sinirleniyor. Yani olabilir yani.
Arkadaşın kafası hafif de güzelmiş herhalde abi. Anladığım kadarıyla.
Olabilir. İyi bir arkadaşımız.
Anladığım kadarıyla iyi bir arkadaş herhalde.
O arkadaşımız televizyonu atmış, halıya atmış, tekli koltuğu atmış. Ben bir vardım ev aşağıda. Abi burası ne abi böyle dedim. Üniversiteli arkadaşlar da bizi tanıyorlar sağ olsunlar. Arkadaş ellememişler yani. Tamam abi burası bizim abilerin evi demişler. Arkadaşa gittim abi ne yapıyorsun dedim ya. Abi handbol oynuyorlar dedi ya. Onlara kızdım dedi ya. Allah Allah. Yani anı çok abi. Anı bitmez yani ya. Yine böyle sabah gittim. Osmanlı Nargile'de sabah saat yedide gittim. İlyas dayı diye bir bekçi abim dayı var orada. Adam zamanında da böyle çok gün geçirmiş bir adam. Yani hatta pulluğa kadar falan sattım derdi yani. Öyle bir adam. Buna seksen yedi milyon bir ceza yazmışlar. Ayın otuzu bizim de ödememiz var. Adam anla diyor, anla diyor. İşte nasıl ödeyeceğim de diyor. Yandım diyor, bittim diyor. Dayı ne anla diyorsun dedim ya. Ben dedi bu seksen yediyi nasıl ödeyeceğim diyor. Dayı şu yüz milyonu al, Allah rızası için şuradan bir koy git dedim adama. Yani Allah'la aramıza bir girme zaten bizim derdimiz daha fazla.
Ben, bizim derdimiz bizi aşmış diyor. Allah'la aramıza girmedi.
Bir git, ben kafa dinlemeye gittim yedide oraya. Anla diyor. Yarım saat seksen yedi milyon anlattı abi.
Kafa iyice bozuldu.
Yani anı bitmez ya. Çok anı var abi ya.
Bitmez abi ama güzel güzel günlerde özlüyoruz değil mi abi şimdi?
Yüzlerce anı var yani. Evet. Yani çok iyi arkadaşlarımız, çok iyi arkadaşlarımız var. Yani Burak olsun, Cem Kaplan olsun, Uğur abi
Buradan hepsine selam olsun.
Evet, buradan hepsine selam ediyoruz.
olsun, hepsine selam olsun.
Eski nargile müdavimler arkadaşlar.
Yani hepsiyle hala görüşüyoruz. Hakan kardeşimiz var. Hepsi çok sevdiğimiz arkadaşlarımız yani.
Güzel günlerde o günler abi be.
Evet, evet.
Abi Osmanlı nargileden Niyazi dayı bağırırdı filan diye. Müşteriler bizim büyülü fenere falan kaçardı.
Evet, evet. Dayı bağırdı.
Oradan, oradan dayı, dayı müşteri görmeyecek de millet arkada oturdu hatırlar mısın? Aman dayı yakalanmayalım diye.
Hem öyle oradan kızlar geçiyor.
<laughs>
Dayı da biraz söverdi. Gel gel burada çok güzel söven bir amca var. Şuraya yanına yakınına oturalım diyordu kızlar yani. <laughs> Yakınına otururlardı hatta. Yani çok komediydi yani.
Aynen abi.
Orada sedirli yerler vardı mesela. Herkes oturamazdı oraya da yani. Oraya oturacak adamlar belli.
Aynen.
Akşam on kişi gelir, on beş kişi gelir.
Fix. Hepsinin yeri belli.
Hepsinin yeri belli. Onun diğerinin yerine bir başkası da oturamazdı yani. Sizin Büyülü'de de öyleydi yani.
Tabii. Mümkün değil.
Mümkün değil yani.
Mümkün değil abi.
Yani hep ağır abiler vesaireler. İki bölüm vardı. Bir tesbihli oda vardı. Bir aşağısı vardı. Tatlılar, su börekleri, o onu kızdırır, bu bunu kızdırır. Yani makara bitmezdi yani.
Aynen abi.
Hiç bitmezdi yani.
Samimiyetin yoğun olduğu günler abi.
Aynen öyle. Aynen öyle yani.
Turgay da çılgın köfte yapardı o zaman abi.
Evet. Turgay abi hemen arardık, köfte yapardı.
Kapının önünde köfte yapıyorduk o zamanlar. Çiğ köfte ayrı, bir de ızgara köfte yapardık.
Evet.
Evet. Çok güzel köfte yapardı.
Köfteyi benden aldınız. Nargile Osmanlı'da içerlerdi. Ben de hatırlıyorum.
Ya ne alaka?
Tavır koyardım. Bizim böyle falan Osmanlı'ya göre gariban mekanı gayrı.
Ya Turgay abi de yani yanlış anlamasın diye abi eve götüreceğiz filan derdi, biliyor musun? Halbuki
Köfteyi alıyor.